Yazacak pek bir şeyim yok aslında Hiç kimseye bahsetmedim olanları içimde kalanları Bırak böyle kalsın Sonunda o gün gelir biter hasret Ve tabi kavuşuruz yalanları Anlamıyorum insanları her birinde ayrı maske Aslında aynı derdi içiyoruz da Bahseden yok oldum iyice Ben nasıl anlatayım olanları Kimselere konuşmadan biter miydi bu ders sence bu böyle olmayacak gözüm için birikmişken bahsetmemek Bu bildiğin zulüm Oysa ne güzel son ermişti sizin pembe dizi. Unutmuştuk olanları neden çıkıp geldi şimdi vazgeç Lan oğlum unut artık olanları Her gün aynı derdi içiyorsun da burada plan var mı? Herkesin solunda yarası önünde rakısı duruyor Bir sen mi aşık oldun baktımın karası Boşu We'll i right